Bugün günlerden 28 Şubat Cuma, saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı Başkanı Profesör Doktor Ümit Kervan, Ege Üniversitesi 70. Yıl etkinlikleri kapsamında düzenlenen TÜSEB Projeleri ve Üreten Sağlık Modeli başlıklı konferansa konuk oldu.
Konferans öncesi Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Profesör Doktor Ümit Kervan'ı makamında ağırladı. Ege Üniversitesi Fen Fakültesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen etkinliğe Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, üniversite üst yönetimi, senato üyeleri, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Programın açılış konuşmasını gerçekleştiren Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi tam akredite, öğrenci odaklı sağlık temalı bir araştırma üniversitesidir. Yaptığımız yayınların yaklaşık %60'lık bölümünü sağlık temalı yayınlar oluşturuyor. Ege Üniversitesi olarak devletimizin sağlık alanında Ar-Ge mutfağı olmak istiyoruz. TÜSEB özelinde 2024 yılında 34 projeyle en fazla proje yapan üniversiteyiz. Bu kapsamda kampüsümüzde TÜSEB'in İzmir merkezi için yer tahsis edebiliriz dedi. Profesör Doktor Kervan, 20 yıl sonra sağlık teknolojileri nerede olacaksa Türkiye olarak biz de orada olmak istiyoruz. Bunu da üniversite, sanayi, devlet işbirliğini söylemin ötesinde eyleme geçirerek başaracağız dedi. Konferansın sonunda Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi'nin 70. yılı anısına PTT tarafından basılan ilk pulu ve plaketi TÜSEB Başkanı Profesör Doktor Ümit Kervan'a takdim etti.
Yükseköğretim Kurulu bünyesinde Türkiye'deki bilim insanlarının çalışmalarını ulusal ve uluslararası düzeyde daha görünür kılmak amacıyla Bilim İletişimi Ofisi kuruldu.
Yükseköğretim Kurulu'nda ofisin tanıtımı ve üniversitelerde benzer yapılanmaların teşvik edilmesi amacıyla Bilim İletişimi Ofisi Üniversiteler Buluşması etkinliği düzenlendi. YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar'ın riyasetinde yapılan programa Ege Üniversitesi'ni temsilen Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Ersan, Basınla İlişkiler Şube Müdürü Öğretim Görevlisi Levent Konuş katıldı. Toplantıda Bilim İletişimi Ofisi'nin çalışmaları ve üniversitelerle işbirliği süreçleri ele alındı. Tüm üniversitelerde eş zamanlı olarak yapılması planlanan Bilim Kafe etkinliğinin detayları anlatıldı.
Uluslararası Yayın Evi statüsüne sahip olan Ege Üniversitesi Basın ve Yayın Evi, yenilenen fiziki ve teknolojik altyapısıyla bilim dünyasına hizmet sunmaya devam ediyor.
Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Senato üyeleriyle birlikte basın ve yayın evini ziyaret ederek incelemelerde bulundu, yürütülen çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Ege Üniversitesi'nin kuruluşunu takiben 1956 yılında hizmet vermeye başlayan Basım ve Yayın Evi, Ege Üniversitesi Üst Yayın Komisyonu'nda basımına karar verilen kitapların basılması başta olmak üzere sosyal ve beşeri bilimlerden temel bilimlere, tıp ve sağlık bilimlerinden mühendislik bilimlerine farklı disiplinlerden nitelikli eserleri okuyucuyla buluşturuyor. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Budak, ulusal ve uluslararası statüde hizmet veren basın ve yayın evimizin fiziki ve teknik altyapısını da bu kapsamda yenileyerek güçlendirdik. Dijitalleşme misyonumuza önemli katkı veren bu köklü birimimizin hizmetlerini hızlı ve kaliteli bir şekilde sunması için günün ihtiyaçlarına cevap veren bir yapıya kavuşturduk. Ülkemizin saygın yükseköğretim kurumlarından birisi olarak burada baskısı yapılan nitelikli yayınlarla bilim dünyasına ve literatüre katkı sunuyoruz. Basın ve yayın evi tarafından yayımlanan kitaplar, YÖK'ün tanıdığı üniversitelerin kataloglarında yer alıyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı yayıncı sertifikasına sahip bir yayın evi konumundayız dedi.
Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi himayesinde öğrenci ve mezunların iş hayatını tanımaları ve istihdam edilebilirliklerinin artırılması amacıyla gerçekleştirilen Ege Kariyer Fuarı, Manisa Celal Bayar Üniversitesi ev sahipliğinde kapılarını açtı.
Açılış törenine Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanı Doçent Doktor Salim Atay'ın yanı sıra il protokolü, üniversite rektörleri ve çok sayıda öğrenci katıldı. Etkinliğin 15 paydaş üniversitesinden biri olan Ege Üniversitesi de açtığı standta güçlü bir şekilde fuar alanındaki yerini aldı. Gerçekleştirilen açılış töreninin ardından yoğun ilgi gören Ege Üniversitesi standında öğrencilerle bir araya gelen Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, bölgede ilkini rekor katılımla 2022 yılında gerçekleştirdiğimiz EGEKAF kapsamında bu yıl Manisa Celal Bayar Üniversitesi ev sahipliğinde öğrenciler ve sektör temsilcileriyle buluştuk, dedi.
Daha önce biz 100 bin kişilik QR kodlu Ege Üniversitesi'nin fuarda büyük bir kariyer fuarı yapmıştık. Türkiye'de örnek model oldu açıkçası. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi koordinasyonunda İzmir'de yaptığımız fuar yani Türkiye'de çok büyük etki yarattı, ses getirdi. Ama burada en önemli konu öğrencilerimizin kariyer fuarında kendi alanlarıyla ilgili buradaki farklı kamu kurumları, farklı özel sektörle ilgili standları gezmeleri, staj için başvurmaları, kendi yeteneklerini keşfedebilecekleri alanlarda kendilerinin oradaki işverenlerle, kamu ya da özel sohbet etmeleri, onları tanımaları açısından bu fuar değerli. Ben faydalı olduğunu düşünüyorum ve Ege Üniversitesi de hem staj programlarıyla Cumhurbaşkanlığı staj programından en fazla yararlanan üniversitelerin başında geliyor. O bakımdan öğrencilerimiz için bu iki gün çok değerli. İyi bir şekilde değerlendirin, fırsata çevirin. Kendinizi keşfetmek açısından çok çok değerli. Ben bütün öğrencilerimize bol şanslar diliyorum.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi televizyonunda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.